Babamın.
Nereye geldik?
Kipa'ya.
Falcıya mı?
Evet.
<laughs> Hadi.
Sağ olun.
Hadi bakalım. At pereni. Buradan atıyorsun.
Nereye? Açayım mı?
Şuradan.
Attım.
Tamam.
Buraya elini koy. Şöyle.
Bas tuşu ablası.
Gözüne bakacakmışsın.
Gözüne bakacakmışsın. Bak gözlerine. Ateş fışkırıyor gözünden.
Ne güzelmiş.
Hı? Ne yapıyor?
Çok iyi.
Gözüne baktım.
Ay yüzüğü var, bilekliği var.
Bitmiyor büyücü.
Sanırım bitti artık. Şimdi birazdan falını alacaksın.
Falakçı şeyini çalıyorum.
Ha, falın geldi.
Gel.
Çek bakalım. Memnun musun?
Memnunum.
Sana İngilizce geldi aşkım.
İngilizce ne?
<laughs> Ver çevireyim.
Falın İngilizce. Şimdi çevirisini yapalım, ondan sonra videoyu tekrar açalım.
P, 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 B, C.
Benim Hı.
Seninki Türkçe mi? Çok ilginç. Hadi kumsal. Neden bulanık çıktı?
Yapmanızı sana işlerde elinize gelen bilgileri kullanmanız durumunda ilerleme şansı bulabilirsiniz. Gerçek mi sence bu?
Sanmam.
Bir daha.
Bir daha mı? Bence yeter.
<laughs> Bence de.
Hadi görüşürüz de.
Ben yeter yeter. Hadi bakın gör.
Görüşürüz de bana.
Arkadaşlar bunu yapacaktım.
Onu mu yapacaksın?
Evet buraya.
İki tane paran var mı? Hadi at bakalım.
Evet, ben verdim onun şeyini, parasını.
Patrick var. At şimdi. At. Bir tane daha atacaksın. İki tane.
Bir tane daha. Sana yardımcı olabilirim bence. Ben çünkü bu çok zor.
Bekle. Bekle. Geri mi geldi?
Evet.
Evet. Diğerini at bakayım.
Bakalım.
Evet.
Bir.
Şimdi.
Haydi bakalım. Dur dur dur.
Bir dakika. Bir dakika, basma ona. Şimdi tek mi istiyorsun sen?
Ha, evet Patrick.
Ama çok zor olunuyor kumsal. O yüzden
İki aşağı, iki yukarı. Dene bakalım bug'ını. İki yukarı.
Ya.
Petri'ye gel.
ilerletemiyorum. O kadar şeyim var.
Hadi bakalım Petri'yi almaya.
Alamayacağım. Evet yani.
Boşa gitti.
Ya ben alacağım.
2 lira veya ne olacak? Yok, bitti, tamam, bu kadar.
Bir tane daha deneyelim mi?
Evet. Şimdi arkadaşlar bir tane daha deneyelim. Patrick, Patrick, Patrick,
<laughs> Annem. Ver.
Kumsalı çek. Çekiyor hala.
Patrick, Patrick. Tam bu sefer.
Babam arıyor.